Gel ya gel.
Tamam birader.
Tamam tamam dur.
Gel.
Tamam.
Seni besliyor herhalde.
Yakup dur.
Gel gel gel.
Yakup dur. Yakup dur Yakup.
Birader tamam tamam.
Bırak bırak.
Gel Yakup.
Delikanlısın. Delikanlısın. Ne oldu sana lan?
Abi bana vurmaya çalışıyor.
Kim?
Elini.
Gel gel sakin gel.
Abi
Abi ne yapacaksın abi? Abi
Ulan polis misiniz ya? Çık lan.
Taksi gitsin, manyak mısın?
Bir dakika beklesin. Beklesin polis memur geliyor.
Sen polis misin nesin ya?
Yok abi.
Git lan. Bırakın. Bırak. Tayyip'in adamlarısınız diyor. Bırakın. Yürü. İşine gelmedi. Konuşma lan sen de.
Bir dakika.
İşine gelmedi.
Sen sesini yükseltme. Sen sesini yükseltme abi.
Yürü git Tayyip'in.
Hadi lan delikanlınızı göreyim lan. Hadi, hadi hanginiz delikanlı lan?
Birader tamam tamam.
Ha? Hanginiz delikanlı?
Birader tamam bak küfür etme. Haklıyken haksız duruma düşersiniz.
Böyle bir vatan mı var? Böyle bir sevgi mi var?
Kimsiniz lan?
Sakin ol abi.
Ha?
Abi sakin ol abi. Abi beklesene. Abi sakin ol. Devam et abi. Bekle burada.
Devam et abi sen devam et.
Reis. Reis baksana. Haklıyken haksız duruma düşüyorsun.
Polisini de ya hayırdır? Kendi devletimiz. Ne oldu oğlum he? Ne oldu lan? Delikanlınızı göreyim lan hadi. He?
Birader haklıyken haksız duruma düşüyorsunuz.
Abi devam edelim, bekleme. Bekle abi.
Abi vurdu, tekme attı, bir tekme attı. Yok ben çarpmayacağım abi.
Devam et. Bir saniye bekleme yapma. Devam et.
Yok abi, bana, bana bayanı vurdu. Yok abi.
Geliyor geliyor.
Yok abi.
Geliyor bekle abi sen bekle.
Seni, seni polise vereceğim zaten, sen bekle.
Başkan haklıyken haksız duruma düşmeyin.
Ya düşelim dayı, cezaevine girelim en kötü, hayırdır?
Sen siktim, bekle.
Ayağıma da yemeği ben getirttirmem ha.
Bekle.
Reis ha
Yok abi bana vurmadan ben o kadını içeri aldırmadan yok abi.
tamam yok. Reis haklıyken ha bak haklıyken haksız duruma düşüyorsunuz.
Yok abi içeri aldıracağım. Yok abi içeri aldıracağım. Beklesin.
Abi G B T'sine baktıracağız. Bir su getirir misin? Bayağı ağzım kurudu.
Su getirsene abi.
Bak ben sağlıkçıyım. Tamam mı? Yaptığı hareket yanlış, devlet memuruyum. Bak kimliğimi de göstereceğim. Gelsin polis, avukatmış.
Yok abi bana vurdu. Ben o içeri...
Avukat. Bekle abi.
Ne oldu ya?
Yakup ara yüzü yüz elli beş.
Alo. Merhaba abi burada taksiyi bekletiyoruz abi.
Abi.
Hemen Kemal Bey de tam metro'nun karşısında.
Benim şu polislerin yanına götürüp getirir misin rica etsem?
Hemen gönderir misin abi? Tamam abi, tamam abi.
Başkan haklıyken haksız duruma düşmeyin.
Yok abi ben vatanım için, milletim için gelip bu pankartları o şekilde yırtmanın bir anlamı yok.
Pankartları mı yırtıyor?
Anladın mı? Bu vatanı ihanettir.
Tamam yok. Haklıyken bak haksız duruma çıkıyorsunuz.
Tamam. Ben ne yapacağımı da biliyorum. Benim asayiş sivil şube de var.
Gözüm sert davranma gözüm.
Yok abi sert davranmıyorum. Avukatım diyor. Avukatsa göstersin kimliğini. Eğer ki ben adam değilse adam değil.
Bekle, seni değil. Seni değil abi. Ben seni göndereceğim.
Bekle abi bekle.
Bir saniye bekle.
Bekle abi, tam bekle abi.
Rica ediyorum. Bak ben paranı vereceğim.
Bekle abi. Yok abi ben ben o kadını içeri aldırmadan rahat etmeyeceğim abi. Avukatmış ya.
Polisi çağırıp gelir, gelir misin? Denetimi de çağır.
Geliyorum bir dakika. Ben o içeri o kadını içeri aldırmadan rahat etmeyeceğim.
Bak ya bu arkadaş Müge Anlı'da kayıplarda karışan bir çocuk kardeş. Tamam mı? Buna yapılan hareket de yanlış. Ya kadın geliyor, itiyor, vuruyor avukatım diye. Avukatım diye. Tekme vuruyor.
Şey yapacağım, bekleyeceğim.
Bak kendisi video çekiyor.
Bekleyeceğim.
Şunu tutsana baba, mevzu çıkacak şimdi ya. Tut tut.
Devam et, devam et, devam et,
Tut baba tut.
Başkan.
devam.
Oy.
Yo ben çıkartacağım şimdi mevzu. Hayırdır oğlum? He?
Mevzuya gerek yok başkan.
Kime vuruyor? Hayırdır yani? Burada ben de şehit kardeşim. Gelsin, o zaman görüşeceğiz. Kimle kim dans etti.
Yok abi, beni resmen içeri dedi abi, yok ben avukatım.
Abi ben de sana göstereyim, gel abi.
Yok abi ben onu şey yaptığım zaman yok.
Ben de sana burada göstereyim.
Onu içeri aldıracağım kanka.
Hanımefendi anlatacağım abi. Devlet memuruyum. Ben de Sağlık Bakanlığı'ndayım. Tamam. Ee, burada ben görevliyim. Tamam. Şurada. Tamam abi.
Burada beni içeri dedi abi.